T V yüz, Latif Şimşek. Seçim ilk turda biter mi? Ve Rusya on dört Mayıs seçimlerinin neresinde? Amerika'nın bin dokuz yüz kırk sekizde Yunanistan ve Türkiye'yi Marshall yardımlarıyla kontrol altına almasının temel sebebi Rusya'ya karşı iki ileri karakol oluşturmaktı. Türkiye için konuşacak olursak Amerika hibe silahlarla Türk ordusunu idare ederken Rusya'ya karşı caydırıcılığı Türkiye'de kurduğu Amerikan askeri üslerinde saklıydı. Amerika için Türkiye her daim Rusya'nın hasmı, düşmanı olmak zorundaydı. Komünizmle mücadele dernekleri kurdurarak Allahsız Rusya'ya karşı bir cephe oluşturmasının nedeni de buydu. Menderes, Özal, Demirel Rusya ile iş tuttukları için Amerika tarafından cezalandırıldı. Ecevit ve Erbakan Amerika ile iş tutmadıkları için siyasi hayatları bitirildi. Peki şimdi Amerika-Rusya denkleminde on dört Mayıs seçimlerine dönük hangi pozisyonlara hazırlanıyor? Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun dış politika danışmanı Ünal Çeviköz, Newsweek dergisine yaptığı açıklamada üç şeye vurgu yaptı. NATO'ya bağlılık, S dört yüzleri Amerika'nın istediği şekilde çözme sözü ve Rusya'ya yaptırımlara uyarak Rusya'ya Türkiye'nin bir NATO üyesi olduğunun hatırlatılması. Ünal Çeviköz'ün bu açıklamaları tam da Amerika'nın duymak istediği sözlerdi. Gerçi Çeviköz'ün söylemlerini daha önce Altılı Masa'nın tüm liderleri farklı ortamlarda ve farklı şekillerde dile getirmişlerdi. Ama Cumhurbaşkanı adayının baş danışmanının açıklamaları Kılıçdaroğlu'nu bağlardı ve önemliydi. Çeviköz'ün açıklamaları Amerika'ya bağlılık sözü vermekten başka anlama gelmez. Kılıçdaroğlu her fırsatta iktidara gelmeleri durumunda I M F ile görüşmelerin yeniden başlayacağının sinyallerini veriyor. I M F ya da Dünya Bankası'ndan borç alarak yoluna devam edeceği anlaşılıyor. Türkiye, Erdoğan yönetiminde I M F'ye borçlarını sıfırlarken I M F'nin faiz kıskacından kurtulmak ve borç alan emir de alır ilkesi üzerine hareket etmişti. Türkiye, Erdoğan döneminde Rusya ve Doğu bloğu ile yakınlaşan ama Amerika ve Batı'nın tüm girişimlerine rağmen iktidarda kalmayı başaran bir siyasetle tanıştı. Amerika, Menderes gibi Erdoğan'ı da sistem, siyaset dışına atmayı birçok kez planladı ama başarılı olamadı. Erdoğan'ı etkisiz hale getirmek, Baykal'ı C H P'nin başından uzaklaştırmak kadar kolay olmadı, olamadı. Ünal Çeviköz'ün açıklamalarıyla Millet İttifakı'nın Suriye, Doğu Akdeniz, Karadeniz, Yunanistan politikalarıyla enerji ve savunma sanayi yaklaşımlarında yeniden Amerika'nın yancısı pozisyonuna geçmeye hazır olduğu anlaşılıyor.
Oysa Türkiye bedeller ödeyerek kendi çıkarlarını önceleyen dış politika tezlerini hem Amerika'ya hem de bölgedeki tüm ilgili ülkelere kabul ettirdi. NATO'dan ve Avrupa'dan vazgeçmeden ve NATO'nun ve Avrupa'nın vazgeçemeyeceği bir Türkiye'nin aynı zamanda Rusya'yla da dost olabileceğini gösterdi. Türkiye için asıl önemli konulardan biri de Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurularak gelecekte Türk dünyasının ekonomik bir güç birlikteliği ve ortak güvenlik kaygıları oluşturmasının önünün açılmasıdır. Bu konuda da Rusya ile bir sorun yaşanmaması, Rusya'ya rağmen Karabağ'da Azerbaycan'la yan yana Ermenistan'a harp bildirilmesi, Türkiye'nin hem gücünü hem de bu gücün Rusya'ya kabul ettirilmesine işaret eder. Millet İttifakı seçimi kazanması durumunda Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın çıkarlarını önceleyen ve Rusya'yı gözden çıkaran bir dış politikaya hazırlanıyor. Türkiye ekonomisini yeniden I M F ve uluslararası finans kuruluşlarının insafına bırakacak para politikalarına dönüş planlıyorlar. Bütün bu politikaları uygulamak için önce iktidarı kazanmaları gerekiyor. Peki kazanabilecekler mi? İki ay öncesine göre son anketlerde Cumhur İttifakı'nın oylarının artış trendini sürdürdüğü gözleniyor. Meydanlara ve sokaklara bakıldığında ise Millet İttifakı'ndaki coşku ve heyecan kaybedilmiş gibi görünüyor. Kılıçdaroğlu'nun vaatlerine karşı icranın başında bulunan Erdoğan'ın uygulamaları öne geçti. Millet yapılacağı vaat edilene değil, yapılana bakıyor. Sonrası içinse kimin yapabilme kapasitesinin yüksek göründüğünü değerlendiriyor. Seçimin birinci turda sonuçlanma ihtimali olduğu gibi ikinci tura kalması da mümkün. Bunu kararsızların sandığa gidip gitmemesi ve son raddede tercihlerini kimden yana kullanacağı belirleyecek. Erdoğan'ın özellikle dar gelirli seçmende on dört Mayıs'a kadar ekonomik kaygıları daha da azaltması durumunda ilk turda seçilme ihtimali yüksek. Seçimin ikinci tura kalması durumunda ise Erdoğan, C H P dışında diğer tüm parti ve adayların tabanından oy alabilir ve ipi çok rahatlıkla göğüsler.